Millet Bahçemizin işte ilk örneğinin yer aldığı alandayız. Heyecanlıyız, mutluyuz ve büyük bir coşkuyla da pazar gününü bekliyoruz. Bu manada gerçekten bu son on gündür tüm söylemlere, tüm ithamlara rağmen valimiz, il başkanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, arkadaşlarımızla birlikte, milletimizle birlikte büyük bir coşku içerisinde hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hazırlıklarımız tamamlandı. İnşallah pazar günü tüm milletimizle birlikte hem fethimizi kutlayacağız, hem de burada yürüme mesafesinde bütün vatandaşlarımızın geleceği, burada vakit geçireceği, hoş vakit geçireceği Millet Bahçesi'ni ilk fidanlarla buluşturuyor olacağız. İşte bir haftadır sizler de izliyorsunuz. Muhalefetin tüm söylemlerine rağmen, muhalefetin biz burada beş milyon metrekarelik alanda ağaç dikeceğiz. İşte bu güzellikleri yapacağız. Burada yürüyüş yollarında vatandaşlarımız huzur içerisinde, şuur içerisinde mutlulukla vakit geçirecek diyoruz. Ama maalesef karşımızdaki muhalefet buna olmaz diyor. Biz elli yıllık, altmış yıllık İstanbul'umuzun simgesi ıhlamur ağaçlarını dikeceğiz diyoruz. Çınar ağaçlarını dikeceğiz. Bu çınar ağaçlarının gölgesinde vatandaşlarımız huzur içerisinde oturacak diyoruz. Olmaz diyorlar. Şurada, hemen şuracıkta üç yüz elli yıllık zeytin ağacımızla şehitlerimizi, ölümsüz şehitlerimizi temsil edecek zeytin ağacımızı diktik. Onları yad edeceğiz, onları anacağız diyoruz. Onlar olmaz diyorlar. Onlar olmaz, yapamazsınız diye dursunlar. İşte tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Tüm Türkiye'ye göstermek istiyorum ki sekiz bin metrekarelik bu alan yapacağımız beş milyon otuz altı bin metrekarelik alanın aslında bir nevi örneğidir. Bir nevi küçük bir örneğidir. Bu manada vatandaşlarımız müsterih olsunlar, işleri rahat olsunlar. Burada yapılması gereken her şey vatandaşımızın huzuru için, refahı için, sağlığı için, mutluluğu için yapılıyor. Emin olun biz bu alanı hiçbir şekilde konuta açmıyoruz, ticarete açmıyoruz, imara açmıyoruz. Burada Atatürk Havalimanımız hizmet vermeye bir pistiyle devam edecek. Burada afet toplanma alanı olacak. Vatandaşlarımız Olası afet durumunda pandemi hastanesinden istifade edecekler. Burada bu alanda geçici barınma İ A Ş ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Bu alanda huzur içerisinde onlara yardım edeceğiz. Onlara destek olacağız ve diğer günlerde de yine bu alanımız yediden yetmişe bütün vatandaşlarımıza hizmet verecek bir alan olacak. Tabii pazar gününün bir de şu önemi var. Tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye Sayın Cumhurbaşkanımızın, çevreye sevdalı Sayın Cumhurbaşkanımızın, yine bizim her türlü çevre projemize destek veren Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin yapmış olduğu projeleri tanıtacağız, bilgilendireceğiz ve en önemlisi de ülkemizin iki bin elli üç yılına ilişkin, iklim değişikliğine ilişkin, net sıfır emisyon hedeflerine ilişkin tüm dünyaya Türkiye'nin çevre ve doğa sevgisinin mesajlarını net bir şekilde veriyor olacağız. Bu manada da pazar günü çok çok önemli. Yine tüm Türkiye'de yapmış olduğumuz işte seksen bir ilde seksen bir milyon metrekare hedefiyle yaptığımız ve bu manada dört yüz kırk beş millet bahçemizi başlattığımız, bunların yüz kırkının tamamlandığı ve en sonda Türkiye'nin en büyük, en değerli, İstanbul'un akciğeri olacak ve en büyük millet bahçesi olacak millet bahçemizi fidanlarla buluşturacağız. Programımız gerçekten bir şölen havasında geçecek. Şölen havasında diyorum, bayram havasında diyorum çünkü ecdadımızı yad edeceğiz. Şehitlerimizi yad edeceğiz. Burada gelen tüm vatandaşlarımıza çevreyi, doğayı yapacağımız etkinliklerle anlatacağız. Etkinliklerimiz olacak ve bu etkinlikler çerçevesinde yine vatandaşlarımız gelecekler, çocuklarımız, gençlerimiz burada çevre ve doğa sevgisini kazanacaklar. E, ardından mehter takımımız yine ecdadımızı, atalarımızı, şehitlerimizi anacağımız mehter takımımızın gösterisi olacak. Yine burada Yeniçerilerimizle birlikte, Türk yıldızlarımızla birlikte gösteri uçuşlarımız olacak, gösterilerimiz olacak, konserlerimiz olacak. Esat Kabaklı konserimiz, yine Yücel Arzen sanatçımız burada kıymetli eserlerini seslendirecekler. Ve tabii ki en önemlisi de çevreye sevdalı liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hem Türkiye'ye hem de dünyaya gerek fetihle ilgili gerekse ülkemizin çevre ve doğa sevgisi bu noktadaki hedefleri, vizyonuna ilişkin görüşlerini, fikirlerini, önerilerini milletimizle paylaşacaklar. Fidanlarımızı dikeceğiz ve inşallah büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla burada Fetih Şöleni'ni ve Fetih Şöleni ile birlikte de Millet Bahçemizin ilk fidanlarını buluşturacağız. Ben seksen beş milyon büyük Türkiye ailesini burada bu coşkuya davet ediyorum. İşte Nihat amcamız, az önce konuştuk. Nihat amcamızı, gel Nihat amca. Nihat amcamızı davet etmiş teşkilatımız ve o da merak etmiş. Ben bu alana nasıl gideceğim? Bu alanda ne zaman olacağım? O coşkuyu seksen üç yaşında Nihat amcamız, seksen yedi pardon. seksen yedi yaşında Nihat amcamız hala o coşkuyu ben nasıl yaşayacağım, o mutluluğa nasıl şahit olacağım diyor. Allah kendisinden razı olsun. Allah milletimizden razı olsun. O yüzden biz seksen beş milyonu davet ediyoruz. Sözde çevrecileri bu alana davet ediyoruz. İşte örneği buradadır. Yapmak istediğimiz proje buradadır. Milletimize kazandırmak istediğimiz eser buradadır. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın, yine Doktor Devlet Bahçeli Bey'in, Mustafa Destici Bey'in, bütün sanatçılarımızın, sporcularımızın, yediden yetmişe genciyle, kadınıyla, çoluğuyla, çocuğuyla tüm vatandaşlarımızın burada birlikte bu coşkuda fidanlarımızı dikeceğimiz şölenimize biz tüm İstanbulluları seksen beş milyon liralı, milyonluk büyük Türkiye ailemizi davet ediyoruz. Burası seksen beş milyonun bahçesi olacak ve inşallah söz verdiğimiz şekliyle de Fethin beş yüz yetmişinci yıl dönümünde yine Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle milletimize bu alanı, bu projeyi armağan edeceğiz diyorum. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar. Millet Bahçesi burası arkadaşlar, toplamda sekiz buçuk milyon metrekarelik bir alan. Ee, bir pistimizi, Atatürk Havalimanımızı koruyoruz. Dolayısıyla Atatürk Havalimanımızı koruduğumuz alan dışındaki beş milyon yaklaşık otuz altı bin metrekarelik alanı Millet Bahçesi olarak tasarladık. Buradaki hangarlar, e, limandaki yapılar, e, bütün e, mevcuttaki yapıları koruyarak bir proje tasarladık. Bu koruları aslında uygun bir şekilde kültür merkezine, sanat atölyesine, müzeye çeviriyoruz ve e, bu manada da aslında çok kıymetli bir yaşam alanı olacak. Herkesin kendisinin E, burada ihtiyaçlarını gidereceği bir alan haline gelecek. E, bu çerçevede e, inşallah ilk etabımızı da Fethin beş yüz yetmişinci yıl dönümünde e, vatandaşımıza armağan edeceğiz. Buraya yüz kırk beş bin üç yüz ağaç dikeceğiz. Ağaçlarımız kırk elli yıllık ağaçlar olacak. E, üç yüz elli yıllık çınarımız, e, zeytinimiz var. E, yine elli altmış yıllık ıhlamur ağaçlarımız, çınar ağaçlarımız var. E, bu ağaçların gölgesinde açıldığı günden, ilk günden itibaren de vatandaşlarımız, e, hizmet almaya devam edecek. Evet, yani seneye Mayıs'ta inşallah ilk etabını açmayı planlıyoruz arkadaşlar.